Buradan Ramazan ağama bir temiz kadeh, bir de kebap at ocağa.
Tamamdır Hamza ağam. Ramazan'a bir kebap.
Ee, kaynanan seni seviyormuş Zaloğlu.
<laughs>
Biz de tam senin güllü kızdan bahsediyorduk.
Vallahi ben size biraz güceneyim biliyor musun?
Aa, niye ki?
Ya neyesi var kardeşim? Kaç zaman oldu hiç haber verdiniz yok. Ya ağa, ben ne zaman gelip alacağım bu kızı?
Ha. Kız senindir oğlum. Ne zaman istersen buyur gel al.
Esa mı diyorsun?
Ben sana hiç yalan söyler miyim? Bak hem bugünden sonra benim oğlum sayılırsın.
Allah'ına mı? <laughs> Ver elini öpeceğim.
Yok.
Bak kurban olayım ver. Ya Allah'ın sen ver ya. Babam benim ya. <laughs>
Kemal. Kemal. Kemal.
Neden geldin?
Neden mi geldim?
Mektubumu almadın mı?
Aldım. Aldım ama inanmadım. Sana zorla yazdırdılar onu değil mi? Söyle. Neyle tehdit ettiler seni? Neyle korkuttular?
Seni öldürecekler Güllü. Vazgeçmezsek öldürecek baban seni.
Demek beni öldürmekle tehdit ettiler seni ha? Biliyordum. Sen zaten hiç...
Hayır. Anlamıyorsun Güllü. Beni kimse tehdit falan etmedi. Hatırlasana. O gece öldürecekti baban seni. Neden bir daha aynısını yapmasın? Artık ben de koşup yetişemem. Kurtaramam seni.
Sus. Ne olur sus.
Niye anlamak istemiyorsun Güllü? Hiçbir aşk bir insanın hayatından daha önemli olamaz. Senin hayatın bizim aşkımızdan daha değersiz olamaz.
A- ama
Bitti Güllü. Vazgeçmek zorundayız ikimiz de. Senin yaşaman için vazgeçmek zorundayız.
ben ölümü göze aldım Kemal. Kandan elbiseler giydim Kemal. Yine de vazgeçmedim senden. Vazgeçemem de.
Ama ben senden vazgeçtim Güllü.
Güllü! Yardım edin!
Neredesiniz? Hadi.
Hazır Reşit Ağa, hazır.
Hadi kızım. Ver.
Buyur.
Kızım, ele güne karşı aman diyeyim sana ha. Sağ ol ha.
Hoşça kalın.
Sağ ol ha.
Güle güle Yasin ağam, güle güle. Uğurlu kademli olsun. Güllü artık bizim değil, sizin kızınız. Hadi iyi yolculuklar. Hadi. Hadi güle güle, güle güle. Hadi.
Paranın hepsi tamam mı?
Baba.
Oo, gelinin kız gibi maşallah.
Hadi gidek de bozdura.
Niye?
Bana para vereceksin kurban. Hadi gidek gel.